Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 2 Kasım 2021 Salı günü günlük Covid-19 hasta tablosu. Toplamında test sayısı 361.533, vaka sayısı 29.796, vefat sayısı 224, iyileşen hasta sayısı 29.837. Aşılamada birinci doz uygulama 55.477.173, ikinci doz uygulama 48.846.431, üçüncü doz uygulama 11.213.658. Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Osmaniye, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Edirne bunlar mavi renk ve ilk 10 ilimiz. Şanlıurfa maalesef hala kırmızı, Batman, Diyarbakır, Siirt, Muş, Mardin, Bingöl, Bitlis, Ağrı, Bayburt bunlar ise turuncu renkte. Günlük test ve vaka oranı ise 8.24.